Kırmızı Lezzetler'den herkese merhaba. Hazır baklavalık yufkadan yaptığım soğuk baklava tarifiyle karşınızdayım. Hazır baklavalık yufkayı kesmek büyük sıkıntıdır. Ama benim yaptığım yöntemle soğuk baklavayı öyle pratik bulacaksınız ki. Yarısını cevizli yaptım, yarısını fıstıklı. Tam ölçülü, ekonomik ama lezzeti şahane sütlü soğuk baklava tarifim için haydi buyurun. Arkadaşlar öncelikle tereyağımızı sade yağ çeviriyoruz. Burada 180 gram tereyağım var. Ocağımın en küçük gözünde altını kıstım. Yavaş yavaş erimeye bırakıyorum. Hiç karıştırmayın. Hala kısık ateşte devam ederken üzerindeki köpük ayrışmaya başlar ve altın sarısı bir renk alır. O zaman üstteki köpüğü yavaş yavaş alalım. Size bunun için bir vakit veremiyorum. Tereyağının kalitesiyle alakalı. Bazı tereyağı sulu olur, daha çok tortu çıkartır. Ama en az bir 10-15 dakika bu işlem sürer arkadaşlar. Şimdi ocağımın başından ayrılmadan hemen şerbetimi yapıyorum. 2,5 su bardağı toz şeker ve 800 milim süt. Yani 1 litre sütten 1 bardak aldım arkadaşlar. Tam yağlı kutu sütü kullandım. Ocağımın ateşi şu anda harlı yanıyor. Şeker eriyene kadar arada bir karıştıralım. Kaynamaya başlayınca orta kısıkta tam 15 dakika kaynatarak sütümüzün suyunu uçuralım. Arkadaşlar inanın ne krema koymaya gerek var ne de krem şanti. Çok leziz, soğuk baklavaya yakışır bir şerbet olacak. Bakın artık kaymak tutmaya başladı. Bayağı suyu uçmuş oldu. Şimdi vanilyasını ekleyeceğim ama vanilyasını ekledikten sonra ocağın altını kapatacağım. Ama ondan sonrasında çok önemli bir püf nokta var. Ocağın altını kapattık. Şerbetin soğumasını beklerken ara ara karıştıralım ki üzeri kaymak tutmasın. Kesik kesik bir görüntü oluşturuyor. O yüzden ara ara karıştırarak soğutalım arkadaşlar. Ön hazırlığımızın son aşamasında fıstık ve cevizim var. 150 gram fıstık, 150 gram da ceviz kullanacağım. Tartısı olmayanlar için 150 gram fıstık 1,5 su bardağı yapıyor. 150 gram ceviz de 2 su bardağı yapıyor arkadaşlar. Şöyle hafif dişe gelir pirinç fıstık dedikleri şekilde doğrayıcıdan geçirelim. Arkadaşlar tereyağım o kadar güzelmiş ki bakın doğru düzgün tortusu bile yok. El açması baklava tarifimi izlediyseniz orada bayağı bir tortu çıkmıştı. Süzgecim ince delikli ama yine de size fikir olsun diye şöyle havlu peçete koydum içine. Süzüldükten sonra yarım su bardağı da sıvı yağ ilave ediyoruz. Yağımız hazır. Evet arkadaşlar, soğuk baklavam için 600 gramlık alüminyum baklava tepsisi kullanacağım. Dikdörtgen borcamla arasındaki farkı göstermek istedim.
Alüminyum tepsi 600 gramlık baklava hamuru kullanıyorsak borcamı da 700 gramlık diyebiliriz. Birazdan borcamda da yaparsanız nelere dikkat etmeniz gerek onları söyleyeceğim. Şimdi burada 800 gramlık marketlerde satılan hazır baklavalık yufkam var. İçerisinde 40 adet yufka var arkadaşlar. Ben 600 gramlık bir tepsi kullanacağım için 30 tanesini kullanacağım. 10 tanesini poşete koyup sonrasında kullanmak üzere dondurucuya kaldırıyorum. Borcamda yapacaksanız 5 adet yufkayı kullanmayın. Onu kaldırmanız yeterli. Hazır baklavalık yufkalar çok çabuk kuruyor. O yüzden üzerini kapatalım ya da çok hızlı hareket etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hemen tezgahımın üzerine 2 yufkayı seriyorum. Toplamda her bir rulomuz 5 kattan oluşacak arkadaşlar. Yufkaları da böyle tek tek sermekte fayda var. Her iki yufkada bir yağımdan her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Ama son 5. katımıza da yine mutlaka yağ sürüyoruz. Hazır baklavalık yufka el açması gibi olmuyor. Soğuk baklava normalde tariflerinde öyle düz düz tepsiye döşenir. Ama onu sonrasında dilimlere ayırmak gerçekten sıkıntıdır. Çok çabuk sertleşir. Kesmek de insanı zorlar. Ama inşallah tepsiye düz yerleştirdiğim el açması soğuk baklava tarifimi de bir gün paylaşırım. Bu sıcak günlerde bayram da geliyor, ikram edebileceğiniz, el açmasıyla uğraşmak istemeyenler için kolay bir tatlı sunmak istedim. Evet arkadaşlar, son 5. yufkamı da yağladım. Buradaki fıstığımı 3'e bölüyorum. Çünkü 3 tanesini fıstıklı, 3 tanesini de cevizli rulo yapacağım. Aslında şu anda dürüm baklava, sarma baklava dedikleri baklavayı yapmış oluyoruz. Gördüğünüz gibi ilk etapta sıkıştırıyorum. Sonrasında serbest bırakıp eşit bir şekilde sarıyorum. Fıstığımdan da çok az bırakıyorum. Doğrayıcıdan daha ince çekip üzerini süslemede kullanacağım. Şimdi bakın, kesme tahtasının üzerine alıyorum. İsterseniz tek tek de kesebilirsiniz. İsterseniz de daha eşit büyüklükte olması için üçünü birden de kolaylıkla kesebilirsiniz. Keserken de böyle iki parmağımı baz alıyorum. O şekilde kesiyorum.
Bakın çok kolay oluyor. Tepside kesmek gerçekten çok uğraştırıcı. Bu şekilde kolaylıkla kesiliyor. Bir de arkadaşlar soğuk baklavayı bu şekilde yapmanın bir avantajı da daha minik bir borcam kullanarak da veya daha küçük bir tepsi kullanarak da istediğiniz ölçüyü siz ayarlayabiliyorsunuz. Küçücük bir fırın kabında bile sayılı bir şekilde canınız istediğinde pişirebilirsiniz. Ayrıca ben bu şekilde kesip dondurucuya uygun plastik kaplar var biliyorsunuz. Üst üste gelmemeleri, yapışmamaları için arasına böyle bir buzdolabı poşetini kesiyorum. Onu kaba diziyorum. Ağzını kapatıp dondurucuda rahatlıkla saklıyorum. Pişirmek istediğimde tepsiye dizip yumuşadıktan sonra üzerine yağını sürüp fırına veriyorum. Tepsimin altına biraz yağ sürüyorum. Bakın hemen pratik bir şekilde ben böyle pasta sıvayıcısıyla koydum. Bıçakla ya da elinizle tek tek alıp tepsiye dizebilirsiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz 3 rulo yapmıştık. 3 ruloyu tepsiye döşediğimde tam böyle 4 sıra yapıyor. 4 sırada cevizli yaptığımız zaman tepsim tamamıyla dolmuş oluyor. Ama siz borcam da yapacaksanız bir rulo daha ekleyin. Biliyorsunuz alüminyum tepsi videonun başında söylemiştim 600 gramlık ama borcamı 700 gramlık bir tepsi olarak düşünebilirsiniz. Kalan yağı da üzerine sürüyorum. Fırınımı bu arada arkadaşlar alt üst ayar fanlı olmayacak. 180 derecede ısıttım. Sıcak fırına gönderiyorum.
180 derecede bir 10 dakika kabartmasını sağlıyorum. Ondan sonrasında 160'a düşüreceğim. Bakar mısınız, sanat eseri gibi. Buraya kadar normal sarma baklava yaptık ama bundan sonrakiler soğuk sütlü baklava işlemini görecek. Baklavayı ben fırının orta rafına yerleştiriyorum ama borcamda yapacaksanız bir alt rafa, yani fırının alttan ikinci rafına yerleştirip o şekilde pişirmeniz gerekiyor. 1 saat 10 dakika fırın yolculuğunu tamamlamış oldu. Normal baklavaya göre biraz daha uzun pişmesi gerekiyor. Çünkü sütlü bir şerbet kullanacağız. Evet, şerbetimi görüyorsunuz arkadaşlar, olması gereken kıvamda. Şerbetim soğuk, baklavam da sıcağa yakın ılık diyebilirim. Fırından aldıktan sonra 15 dakika bekledim. O şekilde şerbetini veriyorum. Borcamda yapacaksanız 20 dakika beklemeniz gerekiyor. Çünkü borcam daha geç soğuduğu için şerbetini sonrasında verirsiniz. Şerbetten de bir su bardağı kadarını ayırıp dolaba kaldırıyorum. Onu servis esnasında kullanacağım. Evet arkadaşlar, şimdi tatlı şerbetini 1 saat içinde çekiyor. Hemen çektikten sonra 1 yemek kaşığı kakao ve 1,5 tatlı kaşığı toz krem şantiyi karıştırıyorum. Krem şanti yerine süt tozum olsaydı onu kullanacaktım. Siz de ikisi de yoksa pudra şekeriyle kakaoyu tatlandırabilirsiniz. Bunu üzerine ince bir süzgeçle eliyorum. Bu tatlı öğrendiğim kadarıyla Diyarbakır'dan çıkmış. Orijinalinde kakao var mı bilmiyorum ama bazı ustalar hiç kakao kullanmadan direkt çikolata koyarak servis ediyorlar. Ben 100 gram sütlü çikolata kullandım arkadaşlar. Rendeleyebilirsiniz ama ben direkt mutfak robotundan geçirdim. Fıstıklı yaptıklarımın üzerine ince öğütmüş olduğum fıstığı, cevizli yaptıklarımın üzerine de ceviz ekleyerek soğuk baklavamızı tamamlamış oluyoruz. Hemen buzdolabına kaldırıyoruz. 3-4 saat kadar buzdolabında kalmış olması yeterli. Ben akşam yapmıştım, sabaha kadar bekledi. Gördüğünüz gibi şerbetini komple çekmiş. Ayırmış olduğum şerbeti sunum aşamasında böyle ekliyorum. Arkadaşlar, isterseniz yufkanın yarısını kullanarak, daha küçük bir pişirme kabında ya da tamamını kullanarak büyük fırınımızın içindeki tepside yapabilirsiniz. Görüntüsü çok hoş. Şöyle üzerine bastığımda da kıvamı bu şekilde.
Ama yine size şöyle ortadan kesip tam kıvamını da göstermek istiyorum. Umarım denersiniz. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.